Evet, şimdi 3 tane malzememiz var burada. Aman aşkım, COOL Lime özünü unuttum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte COOL Lime aromalı dondurma yapacağız. Videoya geçmeden önce hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öncelikle ışıklandırma ile ilgili bir sorun yaşıyorum. Siz göremiyorsunuz ama şu anda sol tarafımda bir softbox var. Aslında gayet güzel ışık veriyor ama nedense hani ışıklandırmayı pek fazla iyi ayarlayamadım. Şu an şurada gördüğünüz gibi malzemelerimiz var. Aslında fazla bir malzememiz yok çünkü yapımı gerçekten kolay ve basit olacak. Burada bir adet Dimes COOL Lime özü var. Artık bunu bilmeyen yoktur herhalde. Bir adet krema, bir adet damak çikolata. Aslında çikolata çok iyi olacak mı bu tarifin içinde bilmiyorum ama hani bir deneyelim bakalım olur mu olmaz mı? Şurada da dondurulmuş lime limon ve dondurulmuş normal limon var. Şimdi ilk olarak limonlarımızı blender'ın içine atacağız. Şöyle bir atalım. Yani bunlar fazla donmamış ama yine bir 2 saat 3 saattir dolapta. Şöyle göstereyim limonları da. Evet, bunu şöyle bir ayarlayalım.
A few moments later.
Evet, uzun süre uğraşmanın sonucunda bunu buraya takabildim. Şimdi ise üstüne birazcık krema ekleyeceğiz. Ben yanlışlıkla elimi kesmeyeyim de. Hop, hadi oğlum, hadi oğlum. Evet, kremamızı da açtık ve şöyle kremamızı da <laughs> ekleyelim de sanki biraz fazla döktük gibi. Şunu da şöyle bir fişe takalım ve ay, bunu şey yapmayı unutmuşuz ya. Kapağını kapatmayı unutmuşuz. Kapağını da kapatalım ve fişe takalım. Evet. Şunun bir içini açalım. Kokusunu çok merak ettim. Böyle gerçekten güzel kokuyor ama zaten kokusundan belli bunun tadının ekşi olduğu ki zaten limon var. Yani ne bekliyoruz ki? Şimdi ise COOL Lime özümüzü koyacağız. Şöyle göz kararı dökelim. Bu biraz ağır bir şey olduğu için fazla koymadık bundan. Bunun da kapağını kapayalım. Ve ne kaldı? Damak çikolata ekleyeceğiz. Şöyle kıralım. Yani şu kadar da çikolata yeter diye düşünüyorum. Bir önceki videomuz fail olmuştu. İnşallah bu güzel olur. Evet, şunları kaldıralım. Bunu da atalım içine. Evet, bunu da bir çırpalım.
Evet. Oh var ya, gerçekten çok güzel kokuyor. Şöyle kıvamı da bu şekilde oldu. Şimdi bunu bir dolaba koyalım. Bir saat sonra bakalım artık olmuş mu olmamış mı. Bir önceki videomuz gerçekten çok fail olmuştu. Makaronlar hani tadı olmuştu ama makarona hiç benzememişti.
Tabii efendim.
Umarım bu olur. O zaman bir saat sonra görüşürüz. Evet, bir saat geçti ve şimdi ise yaptığımız dondurmayı dolaptan çıkardım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer gerçekten olduğunu düşünüyorum. Hani kıvamı falan aynen dondurma gibi ve tadına bir bakalım. Mükemmel olmuş. Mükemmel olmuş diyemiyorum. Çünkü bunun tadı çok ekşi oldu ama olsun, dondurmanın kıvamını elde ettik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.